Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videodayız. Ve bugün sizlerle kocaman T N T evi patlatacağız. Ve kocaman T N T evinin içinde arkadaşlar bir sürü creeper var arkadaşlar. Bu creeperlar patlayacak ve ev yok olacak arkadaşlar. Ev yok olunca da bakalım ne kadar hasarımız oldu. Bedrock'ı patlatabileceğiz mi? Patlatamayacağız biliyoruz. Ama bu evin içinde ilk olarak bir tane obsidian'dan itelim. Ve bunu yakıyorum. Arkadaşlar hazır mıyız? üç, iki, bir. Abi hayattayım. Huu. Camlar kırıldı bu arada. Obsidyen duruyor ama abi. Üf. Hala patlıyor. Abi ne oluyor? Her yer patladı. Bakalım yukarıdan bu neye benziyor? Bir sürü creeper öldü bu arada. Daha patlıyor bu arada. Buraya gidersek patlıyor. Arkadaşlar iyi ki bilgisayar çökmedi abi. Dayandı. Bakalım Bedrock'ı Bedrock kırılmadı tabii ki. Evet arkadaşlar. Son böyle oldu. Bakalım bir, bir tane de T N T'den küçük bir ev yapacağım. Bakalım bu ne kadar patlatacak. Bu küçük ev az patlatır diye düşünüyorum. Bayağı küçük çünkü. Bir. Evet, tabii ki obsidyen dayandı. Bu da bayağı bir patlattı bu arada. Şurada iki T N T patlatırsak. Benim T N T hastalığım var arkadaşlar. Her yerde T N T patlatıyorum. Şurayı birleştirmemiz lazım şöyle. Tamam. Bayağı patlamış bu arada. Evet arkadaşlar. Yani bu video bayağı bir kısa olacak demiştim. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Bir şey yapacağım, dur bir dakika. Netherite. Tam Nether taş. Videoyu güzel bir yerde bitirelim. Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve herkese bay bay.